Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kültürel antropolojinin diğer önemli kuramlarına bakacağız. Çatışmacı, uyarlamacı ve özgücü kuramları ele alacağız. Öncelikle yeni evrimci kuramdan bahsedelim. Yeni evrimcilik özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kapitalizmin dünya geneline yaygınlaşmasıyla birlikte gelişen yeni teknolojilerin kültürlere olan etkilerini inceler. Bu kuramın en önemli temsilcisi Amerikalı antropolog Leslie White'tir. White'a göre kültürel evrim insanların yeni enerji kaynaklarından yararlanmayı öğrenme sürecinde gerçekleşir. Ona göre insanlık tarihi başta kas gücü, ardından hayvan, su, rüzgar ya da fosil kaynakların kullanımıyla enerji üretimiyle şekillenir. White der ki her bir enerji kaynağı kendi kültürünü beraberinde getirir. Başka bir ifadeyle kültür kullanıma yeni sokulan enerji kaynağı ile birlikte değişir. Yeni enerji kaynağı kullanımı kültürü ilerletir. Ona göre her teknolojik ilerleme kendinden önceki aşamadan daha ileri ve karmaşık toplumsal kültürel bir ilişki ağını oluşturur. Yani bir aşamadan daha ileri bir aşamaya geçiş sağlanır. Ancak bu kuram farklı kültürlerin bu gelişme ilerlemedeki hız farklarını açıklamakta yeterli kalmaktadır. Bir diğer yaklaşımımız kültürel ekoloji yaklaşımı arkadaşlar. Kültürel ekoloji yaklaşımı özellikle evrimci yaklaşımda gördüğümüz tek hatlı evrim modelini reddeder. Daha çok çok hatlı evrim modelini benimseyen kuramdır. Bu kuramın en önemli temsilcisi Julian Stewart'tır arkadaşlar. Kültürel ekoloji kuramı insanlığın kültürel gelişiminin öyle tek bir hat boyunca ilerlemediğini, aksine farklı coğrafya ve zamanlarda farklı gelişme tarzlarıyla oluştuğunu, şekillendiğini ve bir çeşitlilik arz ettiğini söyler. Bu kurama göre bu kültürel çeşitlilik arkadaşlar toplumsal kültürel sistemlerin çevreleri arasındaki ilişki sayesinde oluşur. Kültürel ekoloji, kültürlerin oluşmasında ve çeşitlilik kazanmasında kültürlerin kültürel uyarlanma yeteneklerini, bu uyarlanmadaki uyarlanmanın nasıl işlediğini ele alan ekolojik bir kuramdır. Bir diğer yaklaşımımız arkadaşlar yeni işlevcilik ya da yeni işlevselcilik. Yeni işlevselcilik kuramının en önemli temsilcisi Max Gluckman'dır. Gluckman arkadaşlar, Malinowski'nin işlevselci kuramında çatışma olgusunun olmamasını eleştirir. Ona göre çatışma toplumsal kültürel yaşamın asli unsurlarından biridir. Yani çatışmanın olmadığı bir toplumsal sistemden, kültürel sistemden bahsedemeyiz.
Bu noktada Gluckman aslında işlevselci yaklaşımın göz ardı ettiği çatışma olgusunu işlevselci kurama yerleştirerek yeni işlevselciliğin oluşmasını sağlıyor. Antropolojide bu yeni işlevselci yaklaşım çatışmanın her zaman bozucu ve yıkıcı nitelikte olmadığını vurgular. Ona göre toplumsal dayanışma çatışmaya rağmen sürer. Gluckman hatta çatışmanın bazı zamanlarda, bazı durumlarda toplumsal dayanışmayı destekleyen, besleyen bir tarafının olduğunu bile bize söylemektedir. Peki çatışma toplumsal sistemleri nasıl besliyor ve güçlendiriyor diye soracak olursanız Gluckman buna şöyle cevap veriyor. Toplumsal sistemin öğeleri arasında bunlar birbirlerini dengeleyerek çatışmayı aslında bir anlamda dayanışmaya dönüştürebiliyorlar. Yani ne demek bu? Örneğin ekonomik kurumda olan bir çatışma ya da bir kriz anı din kurumu ya da siyasi kurumuyla dengeye oturtulabiliyor onun yaklaşımına göre. Bu kuram bize şunu söylüyor arkadaşlar. Toplumsal kurumların birinde çıkan çatışma diğer bir öğenin ya da öğelerin ya da kurumların getirdiği uzlaşmayla tekrar dengeye oturur. Ve arkadaşlar gelelim çatışmacı bir perspektife sahip olan Marksçı antropolojiye. Marksçı antropoloji elbette Marx'ın tarihsel materyalist anlayışından besleniyor. Hemen şöyle kısaca hatırlayalım tarihsel materyalizmi. Karl Marx ne diyordu? Diyordu ki insanlık tarihi sınıf savaşının tarihidir. Şimdi Marx'a göre toplumsal değişmenin motoru çatışmadır. Yani üretim ilişkilerinde meydana gelen çatışmadır. Evet arkadaşlar, çatışmacı bir diğer kuram ise kültürel maddeciliktir. Kültürel maddeciliğin en önemli temsilcisi Marvin Harris'tir. Kültürel maddecilikte aynı Marksçı antropoloji gibi Marx'ın tarihsel materyalist anlayışına dayanıyor. Ama burada tek fark şu, madde kavramına üzerinde durmamız lazım. Yani kültürün maddi öğelerini inceleyerek aslında kültürel değişmeyi anlayabiliriz diyor bize bu kuram. Bu noktada kültürel maddecilik, kültürlerin çevresel koşullar ve üretim ilişkilerinden nasıl etkilendiğini ele alır ve bunu maddi kültür ürünleri üzerinden yapar. Örneğin arkeolojik kazılarda elde edilen maddi kültür ürünlerini inceleyerek kültürel değişmeyi anlamaya çalışır. Evet arkadaşlar, gelelim özgücü kuramlara. Özgücü kuramlarımızdan ilki etnobilim ya da bilişsel antropoloji olarak tanımlanan yaklaşımdır. Bilişsel antropoloji aslında yapısal antropolojinin yeni biçimidir diyebiliriz.
Bu kuram ayrıntılı etnografik verilerden yola çıkarak kültürlerin yapısal ilkelerini tespit etmeye çalışır. Bu kurama göre bilişsel çevrelerden gelen ilkeler sayesinde insanlar çevrelerini kendi dil kategorileriyle anlamaya ve açıklamaya çalışırlar. Bilişsel antropoloji yaklaşımı kültür mensuplarının kendi anlatıları üzerinden kendi kültürlerini ve dünyayı nasıl algıladıklarını ele alır. Burada önemli olan arkadaşlar, bu yapısal ilkelere ulaşmayı hedeflerken bilişsel antropolojinin herhangi bir kültürün mensubundan veri alması, yani onların bireysel görüşlerinden, kişisel görüşlerinden yorumlamasıdır. Arkadaşlar, bir diğer yaklaşımımız simgeci ya da diğer adıyla yorumcu antropoloji yaklaşımı. Bu kuram mitoslar, ayinler, akrabalık gibi kurumların toplumsal yaşamda nasıl kullanıldığı ile ilgilenir. Ve bu kuramın en önemli temsilcisi Clifford Geertz'tir arkadaşlar. Simgeci yaklaşım aşırı görececi bir tutum içerisindedir. Ve kesinlikle kültürel, yani kültürü bir bütün sistem olarak ya da bütünsel bir sistem olarak değerlendirmez. Şimdi bu kuram aşırı göreceli olarak eleştirilmesinin sebebi şu arkadaşlar. Simgeci antropolojiye göre her kültür dünyayı farklı biçimlerde her gün yeniden inşa eder. Şimdi her kültürün kendi simge, anlam ve sembol sistemi farklı olduğu için dünyayı anlaması, dolayısıyla dünyayı yorumlaması her gün insanların eylemleriyle, anlam sistemlerini tekrar tekrar üretmeleriyle yeni baştan inşa olur bu kurama göre. Evet arkadaşlar, son yaklaşımımız feminist antropoloji. Feminist antropolojinin ilk ve önde gelen temsilcilerinden biri Margaret Mead'dir. Feminist antropoloji, toplumsal cinsiyet olarak ifade edilen kadınlık ve erkekliğin, erkeklerin egemen konumda olduğu bir iktidar ilişkisi bağlamında kurulduğunu belirterek kültürlerdeki eril merkezciliği deşifre eder. Peki nedir eril merkezcilik? Eril merkezcilik arkadaşlar, toplumsal örgütlenmede, toplumsal zihniyetin örgütlenmesinde eril değerlere referans almak. Yani erkeği ve onun toplumsal rollerini, onun toplumsal önceliğini, konumunu merkeze almak. Bu anlamda bu eril değerleri referans alarak tutum geliştirme eğilimidir. Bugün arkadaşlar feminist antropolojinin hem erkekleri hem de LGBT bireyleri de içine alarak toplumsal cinsiyet çalışmaları adında genişlediğini söyleyebiliriz. Bu noktada toplumsal cinsiyet çalışmalarının temel amacı cinsiyet kavramının aslında toplumsal kültürel bir inşa olduğunu göstererek doğal kavramıyla, tırnak içinde doğal, biyolojik, çünkü biyolojik cinsiyet doğalla eşleştirildiği için doğal kavramıyla meşrulaştırılan cinsiyet eşitsizliklerini ortadan kaldırmayı hedefler. Evet arkadaşlar, kültürel antropolojinin temel kuramlarını burada sonlandırdık. Bir başka videomuzda akrabalık sistemlerini ve Türkiye'de antropolojinin gelişimini ele alacağız. Görüşmek üzere.